Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz de yerindedir, moralleriniz böyle yerindedir. Bu falı böyle keyfen, böyle gününüz güzel geçsin diye vakit geçirmek için izliyorsunuzdur. Çünkü böyle bütün dertlerden kurtulmanız için size güzel bir kahve falı hazırladım arkadaşlar. Siz dileğinizi, niyetinizi tutun siz değerli izleyenlerim. Dileğiniz, isteğiniz böyle gerçekleşsin arkadaşlar. E, genel bir kahve falı, genel kahve falı olduğu için e, beğendiklerinizi alın, beğenmediklerinizi evrene yollayın. Bu arada böyle e, kişiye özel kahve falı bakımlarımız başladı. Instagram adresinizden fincanınızı, tabağınızı çekip bana yollayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada hala fincanıma bakmadın diyen arkadaşlarımı yorumlarda görüyorum. Arkadaşlar sırasıyla ilerliyorum. Tek yapmanız gereken abone olmanız. Abone mi, abonem misiniz değil misiniz diye de bakıyorum ayrıca. Bakmıyorsam eğer büyük bir ihtimal abonem olmadığınız için bakmıyorumdur. Yapmanız gereken abone olmak kanalıma, her iki kanalıma. Ayrıca böyle fincanınızın resmini çekip atmak. Bekleyin arkadaşlar, sırasıyla ilerlediğim için geleceğim. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız arkadaşlar. Size niyet kapattığım fincanımızda neyse haliniz çıksın falınız ve e, telvelerden böyle hislerim doğrultusunda yorumlayacağım arkadaşlar. Hanenizde bakın iki tane e, bir e, yaklaşan, sürekli hanenize girip çıkan akrebiniz var. Bu akreplerden uzaklaşın. Sizi seven bir erkek var ama e, bu erkek sizden uzaklaşmak istemiyor ama hane içinden böyle sizi istemeyenlerin etkisinde kalan bir erkek var siz değerli izleyenlerim. İki arada bir derede kalmış. Çok e, çok böyle püs büyük bir fare çıkmış arkadaşlar. Sizin evinizde böyle bir düşmanınız var. Bir şeyleri böyle kemirmeye çalışıyor arkadaşlar. Ben fareyi böyle biraz e, zaman kaybı olarak yorumlamak istiyorum. Zamanınızı çalan, sizden bir şeyleri çalan biri var arkadaşlar. Çok güzel bir nikahımız durmuş. Çok temiz, e, hayırlısı olsun inşallah. Gelinimiz çok güzel, damadımız çok güzel. Biraz sıkıntılı süreçten geçmiş ama çok güzel böyle bir temiz e, nikah töreni var arkadaşlar. Bir ışık var arkadaşlar. Yolu, ışık böyle yolun ucunda. E, o yolun ucundaki ışığı fark edip eğer kendinize böyle bir yol çizecekseniz kalbinizin sesini dinleyin. Elinizi böyle kalbinize götürmüş bir vaziyettesiniz. Kalbinizin sesini dinleyin. Adım adım yavaş yavaş böyle temiz, hayırlı bir yola gireceksiniz arkadaşlar. Bir kişi var, eteğindeki taşları dökecek arkadaşlar. Ee, size böyle e, A, N, H, E, R harfi isminde, soy isminde S harfi olabilir arkadaşlar. Bu saydığım harflerden güzel böyle ilişki namına bir şey yaşayabilirsiniz. Birine gitgide gıcık oluyorsunuz. Artık böyle belli etmemişsiniz ama belli edeceksiniz. Gıcık olmuşsunuz artık. Belli edeceksiniz gıcık olduğunuzu. Bence de belli edin arkadaşlar. Haddini bilsin. Sizi gözetleyen bir göz var ve gözle ilgili bir sıkıntınız olabilir. Gözlük kullanabilirsiniz ya da böyle bir güneş gözlüğü gibi temin etme gibi bir durum olabilir. İsminde A, E ve M harfi olan kişiler böyle onunla ilgili böyle aranızda güzel bir e, iletişim olabilir. Bir sınav mı var arkadaşlar? Bir sınavla alakalı böyle bir e, boğuşma içindesiniz. Ya birinci girdiniz kazanamadınız, ikinciyi mi gireceksiniz? Böyle bir durum var arkadaşlar. Şöyle bir dört rakam var. otuz beş kırklı yaşlarda bir bayandan, bir beş de şurada durmuş, otuz beş kırk beşli yaşlarda bir kişiden, böyle bir bayan olabilir, erkek olabilir. Bir e, işle alakalı teklif olacak arkadaşlar. Hayatınızdan çıkardığınız kişi e, size tekrar geri gelecek ama böyle bir değişik bir şekilde gelecek. Kabul eder misiniz bilmiyorum ama e, size doğru gelecek. Sizi mutlu edecek, gerçekten böyle yükseğe çıkaracak ekonomik anlamda. E, manevi böyle bir e, mutluluğa erişeceğiniz, evli çiftlere özellikle söylüyorum. Güzel bir sürece temiz bir şekilde gireceksiniz siz değerli izleyenlerim. Hanenize rahatlatacak bir para girecek siz değerli izleyenlerim. Bayağı bir rahat nefes almanızı sağlayacak. Kendinizle alakalı değişiklikler yapacaksınız. Saç olabilir, fiziken olabilir, ruhen olabilir. Böyle dolmuş taşmışsınız. Böyle çok kiloluysanız zayıflamaya gideceksiniz. Böyle bir rahatlama sürecine ereceksiniz. Kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz. Burun olabilir arkadaşlar, bir diş estetiği olabilir, kaş olabilir. Böyle ufaktan bakımla alakalı kendinizi mutlu edecek bir sürece gireceksiniz. Bir konuda böyle çok stres yapıyorsunuz. O konuyu böyle, o konu neyse arkadaşlar o stresi üzerinizden almanız lazım. Ortalama böyle üç ay içerisinde yeni büyük bir fırsat çıkacak karşınıza. İyi değerlendirin. üç ay içerisinde böyle büyük bir fırsat çıkacak, güzel bir fırsat çıkacak arkadaşlar. İyi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Kendinize yeni yeni farkındalık yaratacaksınız. Hani hem maddi konuda hem manevi konuda böyle e, çok güzel böyle bir farkındalık yaratacaksınız. Bu farkındalık size bayağı bir iyi gelecek dostlarım. Bir yerde takılıp kalmışsınız. Artık takılı kalmıyorsunuz. Bu işi neticeye ulaştıracaksınız. Ulaştıramamışsınız ama yakın zamanda takıntıdan çıkaracak böyle o şey neyse onu takıntıdan uzaklaştıracaksınız arkadaşlar. Dostlarım burada büyük bir akrep çıkmış arkadaşlar. Ee, siz bu akrebin yanında oturmuşsunuz. Ee, bu akrepten uzak durun arkadaşlar. Yaşadığınız hiçbir şey böyle size çok yakınmış gibi gelebilir, altınızdan girebilir, her şeyinizi öğrenebilir ama arkanızdan dedikodunuzu yapıyor. Bunu da söyleyeyim. Şöyle bir tabağınızı göstereyim. Görüyor musunuz? Çok güzel balığınız var. Balığı görüyor musunuz? Çok güzel. Tertemiz. Arkadaşlar bazen böyle çok bereketli bir süreçten geçiyorsunuz. Güzel, nasipli bir süreçten geçiyorsunuz. Bazen de böyle e, nasibiniz kilitleniyor gibi. E, sizinle uğraşan bir kişi var.
Böyle kötü kötü şeyler yapıyor. Evinizi sürekli böyle ev, erkekseniz eşinize söyleyin. Eğer bayansanız böyle evinizi sürekli sirkeli sudan geçirin. Şu an böyle kötü süreçten geçiyorsunuz ama hep böyle geçecek diye bir şey yok arkadaşlar. Neşeli günleriniz, güzel günleriniz de çok az kalmış siz değerli izleyenlerim. Bir erkek çok sıkıntı veriyor yalnız size. Erkek izleyenim olabilir, bayan izleyenim olabilir ama size bir erkek çok sıkıntı veriyor. İsminde T olabilir. Sağlığınızla alakalı böyle biraz sıkıntılı süreçten geçiyorsunuz. Beklenmedik bir vefat haberiniz var. Hane içi olabilir, dışı olabilir arkadaşlar. Ama çok üzüleceğiniz bir vefat haberi alacaksınız. İlişkisi olmayan, yalnız olan, olan izleyenlerim için arkadaşlar yeni bir kişiyle tanışacaksınız. Bu ilişki size çok iyi gelecek arkadaşlar. Bu tanışma size çok iyi gelecek. Özellikle kilolu bayan izleyenlerim varsa, böyle kilolu bir bayan izleyenlerim varsa, özellikle evladından da ayrıysa arkadaşlar, e, evladı olan biriyle tanışacak. Kendi evladını da yanına alacak arkadaşlar. İsimlerinde S, Z, G, V, J ya da L olabilir siz değerli izleyenlerim. Bir omuz, boyun, e, eklem ağrısı mı yaşıyorsunuz arkadaşlar? Şöyle bir boyun, omuz ve koldan ibaret böyle bir ağrılarınız mevcut siz değerli izleyenlerim. Ekim ayının sonlarında arkadaşlar siz çok güzel bir şey imza atacaksınız. Ekim ayının sonlarında böyle arkadaşlar. Çünkü bir sıfır var, onuncu ay olarak e, yorumlamak istiyorum. Çok kurnaz tilki gibi bir arkadaşınız var arkadaşlar. O kadar çok kurnaz, o kadar çok kurnaz ki bu kişiye çok dikkat edin arkadaşlar. Öyle yani, o derece söyleyeyim size. Çok kurnazlık yapacak. Kendi kurnaz zannediyor ama değil arkadaşlar. Sizin, sizin düşündüğünüz bir iş var arkadaşlar. Bu işte başarılı olacaksınız. Bu işte başarılı olmanıza çok az kalmış düşünüyorsunuz ama bunun mükafatını alacaksınız. Karşınıza çok güzel bir bayan çıkacak erkek izleyicilerim. Bu bayanla beraber böyle sizin çok güzel bir yolunuz var. Çok güzel bir yola gireceksiniz. Bayan yalnız çok güzel. Bayıldım. Ufak tefek sağlık sıkıntılarınız var. Bunları atlatacaksınız. Ee, böyle bu sıkıntılarınızın önüne geçeceksiniz arkadaşlar. Hanenize yeni bir eşya alma var. Hem yeni ev hem yeni eşya olabilir. Ya da böyle ikinci evlilik yapabilirsiniz. Böyle bir ev yenileme durumu var arkadaşlar. Maddi açıdan böyle bir rahatlayacaksınız arkadaşlar. Hayatınız düzene girecek. Şu an böyle bir durgunluk var ama yavaş yavaş adım adım böyle düzene gireceksiniz maddi açıdan dostlarım.
Mutluluğunuza mutluluk katacaksınız arkadaşlar. Mutluluğunuza böyle çok e, önem veriyorsunuz ve çok güzel böyle mutluluğunuza mutluluk katacaksınız. Arkası dönük biri var. Size böyle bir sürpriz yapacak. Arkasını dönmüş bir şekilde size böyle bir sürpriz yapacak. Üç konuda istediğinize ulaşacaksınız arkadaşlar. Kafanızdaki üç konu neyse, neyi yapmak istiyorsanız onu yapacaksınız. Böyle üç konuda bir yükselmeniz var. Yavaştan yavaştan böyle biriniz birine yazıyorsunuz arkadaşlar. Sürekli o kişiyi düşünüyorsunuz. Hoşlanmışsınız o kişiden. Bakışıyorsunuz böyle. Siz evlisiniz ama o da evli arkadaşlar. Bu kişiyi hissedecek. O da sizin bakışlarınıza karşılık verecek ama e, iki tarafında böyle prangaları var. Dileğiniz, isteğiniz gerçekleşecek arkadaşlar bu arada. Bakın çok güzel özel bir kapı da açılacak. E, yatan biri var arkadaşlar ya. Rahatsızlanıp böyle yatan biri var. Rabbim şifa versin. Buna bir git gel ziyaretleriniz olacak yalnız. Bugünlük bu kadar olsun mu siz değerli izleyenlerim? Genel kahve falınızı yorumladım. Hem tabağıma baktım hem fincanıma baktım. Beğen tuşuyla beni yalnız bırakmazsanız, desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın canlarım, olur mu? Bir sonraki yeni falımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.